Hayatınızda hiç hisleriniz yüzünden kaybettiğiniz oldu mu? Birine fazla güvenip ihanete uğradınız mı? Çok merhamet edip ezildiniz mi? Ya da öfkenize yenilip geri dönüş olmayan bir hata yaptınız mı? Peki size tarihin en tartışmalı düşünürlerinden birinin bütün bu duyguları zayıflık olarak gördüğünü söylesem? Onun için tek önemli şey güçtü. Bu kişi Niccolo Machiavelli. Ve onun karanlık felsefesi basit ama sert bir gerçeğe dayanıyordu. Hissetme, yönet. Bugün Machiavelli'nin nasıl duygularını bastırarak ayakta kaldığını, nasıl kazanan taraf olmayı öğrendiğini ve bu stratejilerin modern hayatta bize ne öğretebileceğini göreceksiniz. Floransa. Rönesans'ın en parlak ama aynı zamanda en karanlık dönemi. Şehir, entrikaların, ihanetlerin ve bitmeyen savaşların ortasında. Machiavelli genç yaşta diplomat oldu. Krallar, prensler, savaş ağalarıyla masaya oturdu. Fakat bir gün iktidar değişti, Medici ailesi geri geldi. Machiavelli işkence gördü, sürgüne gönderildi. Burada çoğu insan kırılırdı. Ama Machiavelli bu acıyı dönüştürdü. Duygularını değil, aklını kullandı. Ve sürgünde tarihe damga vuracak o kitabı yazdı. Prens. The Prince. Machiavelli'ye göre merhamet, dürüstlük, sadakat güzel ama ölümcül tuzaklardı. Liderler duygularını gösterdiğinde düşmanları onları zayıf noktalarından vururdu. Bu yüzden soğukkanlı olmak zorundaydılar. Onun düşüncesi şuydu: İnsanlar güvenilmezdir. İnsanlar çıkarcıdır. İnsanlar korktuklarında itaat eder, sevdiklerinde ise ihanet eder. Sonuç, güçlü olan duygularını kontrol edendir. Alıntı. İnsanlar ya kazanılmalı ya da yok edilmelidir. Çünkü küçük bir zarar intikam doğurur ama büyük bir zarar karşı koymayı imkansız kılar. Kulağa sert geliyor, değil mi? Ama Machiavelli'ye göre gerçek buydu. Machiavelli sürgünde sıradan bir köylü gibi yaşadı ama geceleri başka birine dönüştü. Gündüzleri basit kıyafetlerle tarlalarda dolaşırdı. Ama akşam olduğunda üzerini değiştirir, klasik metinler okurdu. Roma imparatorlarını, eski kralları incelerdi. Onların kararlarını, zaaflarını, başarılarını analiz etti. Kendi kendine şunu öğretiyordu: Duygular değil, strateji. Psikolojide buna bilişsel mesafe denir. Olaylara duygusal değil, mantıksal yaklaşmak. Machiavelli bu zihinsel kası yıllarca çalıştırdı. Peki bu karanlık strateji bugün nerede karşımıza çıkıyor? İş dünyası.
Patronlar ve liderler kararlarını kişisel duygulara değil, şirketin çıkarlarına göre verir. Siyaset, güç oyunlarında empati değil, strateji kazandırır. Günlük hayat, arkadaşlıklar, ilişkiler, sosyal çevre. İnsanların söylediklerine değil, yaptıklarına bakmak. Bazen hissetmemek aslında daha büyük zararları engeller. Örneğin, panikle karar alan bir lider tüm bir orduyu yok edebilir. Ama duygularını susturan bir lider savaşı kazanabilir. Soruyorum size, sizce gerçekten güçlü olan en çok hisseden mi, yoksa en az hisseden midir? Machiavelli yüzyıllardır şeytanlaştırıldı. Amaca ulaşmak için her yol mübah sözü hep ona atfedildi. Ama aslında bunu hiç söylemedi. Onun amacı insanlara acımasız olmayı öğretmek değil, gerçekçi olmayı öğretmekti. Çünkü o, insan doğasının karanlık tarafını herkesten daha net görmüştü. Sonuç olarak Machiavelli'nin bize bıraktığı ders çok sert ama aynı zamanda çok gerçek. Duygularımız bizi insan yapar ama aynı zamanda bizi kırılgan yapar. Bir lider, bir yönetici ya da sıradan bir insan fark etmez. Eğer duygularının esiri olursan, oyunun piyonu olursun. Ama duygularını kontrol edersen, oyunun kural koyucusu olursun. Machiavelli'nin dünyasında başarı merhametle değil, stratejiyle gelir. Güç, en çok sevenin değil, en az hissedenin elinde kalır. Bu yüzden o, insanlar güvenilmezdir ama korktukları kişiye sadık kalırlar demişti. Ama işin ironik tarafı şu ki, biz insanlar duygularımız olmadan yaşayamayız. Sevmek, nefret etmek, umut etmek, bunlar bizi biz yapan şeyler. İşte Machiavelli'nin düşünceleri de burada sorgulanmalı. Gerçekten duygularımızı yok ederek mi kazanırız, yoksa onları kontrol ederek mi? Belki de asıl güç hissetmemekte değil, hislerimizi yönetebilmekte saklıdır. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Machiavelli'nin haklı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Yoksa onun felsefesi insanlığın özüne ihanet mi? Düşüncelerinizi yorumlarda görmek istiyorum. Ve unutmayın, hissetme, her şeyi yönet.